Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars videosundan tekrardan hepinize merhabalar. Arkadaşlar öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, eskiden çekmiş olduğum bir serinin devamını tekrardan başlatacağız. E, peki bu nedir ya da ne olacak diye soracaksanız şöyle maça geçeyim, maçta anlatacağım. E, bu bunları anlatmadan önce hala like atmadıysanız ve abone olmadıysanız like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. iki bin aboneye gerçekten çok çok az kaldı. E, yani yaklaştık, sonundayız. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Bu videodan az yirmi like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarınız da benim için e, çok önemli. Yani hepsini tek tek okuyup cevaplıyorum zaten. E, yorumlarınızda eğer bir görüşünüz falan varsa yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, benim sizlere bahset, bahsetmek istediğim şey, benim e, eğer ki takip edenleriniz varsa önceden te, e, bir çekmiş olduğum bir cezalı seri vardı. Sizler bana bir görev veriyorsunuz. Eğer ben de e, onu yapamazsam işte bir ceza alıyorum. E, bunu tekrardan bu videoda başlatacağım. Öncesinde çekmiştim fakat ufak bir teknik nedenlerden dolayı e, onu tekrardan iptal etmiştim. Yani devamını çekmedim ama bu videoda tekrardan başlayacağız. O yüzden yorumlara sizlerden bir görev ve bir ceza vermenizi istiyorum. Bakın e, sadece şunu söyleyeyim. Kitle ilgili bir görev vermeyin çünkü bende kit yok daha. Kit dışında bir karakterde verin. E, bir de şunu söyleyeyim, gidip de cezaları abartacak şekilde yapmayın. Çünkü yani kimisini bakın ben bunu bir ara çektiğimde e, şakasına mı yazdı bilmiyorum ama yazmış arkadaşlar. Tek hesaplaşmada sekiz kill alamazsan iki bin taş çek. Hayır yani o yorumu görünce direkt sildim. Çünkü hadi sekiz kill'i alsam alamazsam bile yani iki bin taş ne arkadaşlar? E, bir çıkışı vereyim şöyle. E, tabii bu güç puanı niye bu kadar takılıyor bilmiyorum ki. Şöyle göstereyim. E, bu dükkan da gerçekten bazen kasıyor. Valla ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. E, bir dükkanın en sağına gidelim. iki bin üç tamam, siz gördünüz, e, devamını göstermem gerek yok. Kulübümüzde eğer ki yirmi altı bin kupa istiyorsanız katılabilirsiniz. Şöyle kulübü de göstereyim. E, gerçekten çok güzel muhabbetler, sohbetler dönüyor. E, buradan ne görevler var falan filan. Bakayım bir arta burada ne var? Run. E, Oo güzelmiş, tam sprout'luk. Zaten maç kazan görevimiz de var. Bu arada arkadaşlar açıklamaya e, bir yakın arkadaşımın kanalını linkini koyacağım.
Kendisi de çok güzel videolar paylaşıyor. Ee, izlemek isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten videolar çok güzel. Onlar, onunla da birlikte videolar çekiyoruz. Ee, kaliteli videolar var. Daha uzun videolar da atacak. Dediğim gibi açıklamaya linkini koyacağım. İzlemek isteyen e, izleyebilir. Şimdi maçımıza odaklanalım. Ee, şu Stu'yu alırsa güzel olur. Bir kişi daha. Tamam, güzel. Görevimiz başarıyla tamamlandı şu an. Yine de bir ortaya gidelim. O Stu geldi. Evet, şu an öldük sanırım. Hadi. Aha, bir tane daha vurduk. O yirmi dört canla kaçtı. Neyse, yapacak bir şey yok. İsterseniz bir sonraki e, maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki maçımıza geçtik. Sağımızda Mike vardı. Soldaki neydi tam e, dikkat etmedim. Bir bakalım neymiş.
Colt'muş, tamam. İlk önce Mike'a odaklanacağım. Bu Mike'ı alırsak iş tamamdır zaten, güzel. Hadi ölüyor. Çok güzel. Şimdi sıra Colt'ta. Ee, Colt sen de öleceksin. Güzel bir tane vurduk. Hadi şunu da ye. Ah be, mermiler sıyırıyor. Güzel. Hadi. Tamam, aldık, güzel. Ee, şu an gene görevimiz tamamlandı. Tamam, bu bize gelecek, hemen kaçalım. Gene gelirdi gerçi. Ee, Miko senden nefret ediyorum, git. Güzel. O gene yok arkadaşlar, buna gerçekten bir şey yapılmıyor. Baksanıza ya. Valla sana helal olsun Mikocuk. Ama gene bence çok iyi zorladık. Az kalsın da alıyorduk zaten. Neyse, isterseniz sonraki maçta görüşürüz.
Uzun bir süredir e, şöyle konuşmadığım bir takipçimle e, şöyle bir dedim çift hesaplaşma girelim. Kendisi dedi girelim, ben dedim tamam. Kendisi uzun bir süredir niye konuşmuyordum?
Arkadaşlar videoyu iki saniyeliğine durduruyorum. Ee, gerçekten sizler için çok emek veriyorum. Eğer hala like atmadıysanız ve abone olmadıysanız like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Ee, şimdiden like atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İsterseniz videomuza devam edelim.
Yani yalan yanlış şeyler yaptı. Sonrasında pişman oldu hatasını anlayınca. E, ben de affettim yani. Bir hata yaptı diye öyle sonsuza kadar ben de e, affetmeyecek bir değilim. Onunla işte öte yerden başladık. Şimdi e, videodayım, şansa denk geldi dedim bir çift hesaplaşma girelim. Şimdi işte çift hesaplaşmaya girdik. E, bakalım neler yapacağız. Bu arada kulübe gelmek isteyen çok fazla kişi oluyor. Fakat arkadaşlar e, maalesef kulübün e, eğer ki yirmi altı bin kupanın altındaysanız yani katılamazsınız. Çünkü hedefimiz var. E, se-, e, söyleyemedim, sıralamaya girmek gibi bir hedefim var. Daha doğrusu kulüpçe hedefimiz var. O yüzden düşükleri alırsak sıralamaya giremeyiz. Hep düşeriz ki zaten e, düşükleri aldıkça düştük. O yüzden e, almıyorum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu sefer konsept bir daha değişti. E, şimdi kulüpten yine birileri e, Edgar'ını kasıyormuş. E, sekiz yüze ya daha doğrusu bine kasıyor. Ama e, ben kazanabileceğimizi çok düşünmüyorum. Çünkü ya gelen rakipler hem aşırı iyi oynuyor hem de çok hard oynadıkları için e, kasamayacağız büyük ihtimal. Yine de öyle girelim işte, hem birkaç maç atmış oluruz. Tamam, onu aldık, güzel. Feng sen de bir e, ölsen çok güzel olur. Tamam. Öldü o. Ölmedi. Bir, bir en azından kontrol yapalım. Alan kontrolü. Şu Edgar bir gitse güzel olur. Çok güzel. Tamam, aldık. Garip, bilmiyorum şu an e, bir sıfır öndeyiz. Neyse kaç, maçı kazanalım da başka bir şey istemiyorum. Evet, Feng sattı. Yani öyle kötü bir ulti bilmiyorum. Bizimkini atladı. E, şu Lowry'den bir kurtulsak. Bu da hep fake atıyor arkadaşlar. Ne garip bir şey, baksanıza. Hayır, senin gibi robotum ben. Geber artık. Tamam. Şu an birazcık sıkıntıdayız. Ee, topu kurtarmamız gerek. Şuraya attım ben bir. Kaçtım. Güzel, aldık onu.
Tamam. Fang'de gene ulti var. O sıkıntı. Güzel hasarlıyken bir tane yemesi iyi oldu. Oo, güzel vurdu. Ölüyoruz. Tamam. Oo, tamam, onu da şey yaptık da ben buradan bir şey yapamam ki. O Edgar biraz daha şey olsaydı aksesuarla gidip belki gol atmayı deneyebilirdim de. Yok yani olmaz. Ultimi izin bile vermediler. At topu. Tamam. Hadi e, ben yani birazcık daha dirensek alırız ya. Bizimki peri bastı da bir işe yaramadı pek. Tamam. Atar mıyım? Yok. Kaçayım bari. Güzel. Çok güzel yediler. Yalnız ben ölüyorum. Bizim Mike'ın bir şeyler yapması gerek. Güzel, bizimkinde hiper var. Yani bu saatten sonra yemememiz gerek. Hadi. Çok güzel. Tamam, artık bu saatten sonra da yemeyiz. Güzel, maçımızı garip bir şekilde kazandık. Şöyle son bir maç daha girelim isterseniz. E, o maçta da görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıradaki maçın başladı ve garip Blair'le Lori atmadı. E, yalnız kompları biraz sıkıntı. Rico ile şey Mike bize bayağı sıkıntı yaratır. Bizimkiler de yani bizimkiler on bir de ben on olduğum için bizimki de biraz dezavantaj oluyor. Neyse, bizde Allah'tan Edgar var. Rico ile şeye anti e, Mike'a. Bizim Edgar onları ultisi dolursa alır. Tamam, benim yapabileceğim şey yok. Şu duvar kırılsa e, bir şeyler yaparım da duvar kırılmadığı sürece ben pek de bir şey yapamam. E, ona vuramadım. Onu yedi de ben de ölüyorum. Ölmeyeyim, güzel. Hadi. O ölmedim, onu da aldım. Çok güzel. Tamam, orayı kırdık. Hadi. Ah be, olmadı. Bizimki öldü. Bekleyeyim ben bir. Hadi. Ah be, çok güzel. Yani gene iyi bir şeyler yaptım da. Bizim e, Edgar da öldü. Oo, Mike de öldü. Buradan golü atabilirler. Çünkü Mike'da ulti de var dediğim gibi. O tamam. Bu zıplama şeyini kullanıyormuş, yıldız gücünü. Diğeri olsa biraz daha sıkıntı. Buradan gol yemememiz gerek. Bekleyelim biraz. Bence yani bunları da yeneriz ya. Çok da zor bir rakip değiller. Güzel, onu aldım. Hadi işte bu, attım. Güzel, o attı sayılır da yani ben de topu orada sonunda gönderdim. Göndermesem atamazdı bizimki. Güzel oldu. Topu bana versene. Veremedi. Güzel vurdum. Hadi. Buradan kazanmamız gerek bunda.
Karşıda yani e, Lerle Lowry yoksa ve bir de Fang yoksa her zaman bir umut vardır benim için ki bu maçı da büyük ihtimal artık buradan alırız. Hadi, çok güzel. Tam bu maçı da kazandık ve iki maçı da üst üste kazandık. Artı sekizleri aldık. Hatta kazanma serisiyle birlikte. Ee, evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay.